Evet, evet arkadaşlar, bugün Samsung J yedi Prime'ı inceliyoruz. Böyle açılıyor işte. Dur dur göstereyim ben size. Bu, bu Gal- Galaxy J yedi Prime böyle. Tamam. Şifresini girelim. Bu arada kamerası da beş piksel arkadaşlar. Burada Google'u var böyle. Dur, dur. Arkadaşlar bu telefon bu telefon dur dur şöyle. Arkadaşlar böyle böyle bir uygulamaları var. Bakın böyle bir uygulamaları var arkadaşlar. Böyle uygulama işte. Dur dur şu geri tuşuna basak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kamerası beş piksel kamera tabi. Bunlar da var. Böyle böyle arkadaşlar fark ettiniz. Burada alt tuşlar var. Bakın arkadaşlar. Dur dur. Kilit ekranına girdim. Dur, dur, dur. Ayarlardayız arkadaşlar. Tamam. Çıktık ayarlardan. Arkadaşlar ben bunu güzelleştirmiştim ama ben bunu sıfır yaptım arkadaşlar. Buradan buradan böyle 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 bir böyle bir böyle bir şey ya. Arkadaşlar buradan da buradan arkadaşlar buradan telefon kapatılıyor. Arkadaşlar şu şu geri tuşu, şu şu tuş da bu uygulamadan çıkma tuşu. Haydi. Bu da bu da ne? Ee, bölünmüş ekran tuşu. Arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar şuraya bastığımızda ne oluyor? Dur dur. Ekranı giyelim. Şu an benim böyle. He. Tamam. Medya buradan. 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 Arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Dur dur.
Dur dur arkadaşlar. Arkadaşlar böyle arttırıyorsun buradan. Şu tuşa basınca arttırıyorsun. Şu tuşa basınca da eksiltiyorsun. Aynen öyle. Tamam. Ne yapalım abi? Ee, arkadaşlar siz biliyor musunuz? Arkadaşlar ben Redmi Note sekizi de Redmi Note sekiz de çekmiştim. Böyle bir telefonumuz var. Bu arada bunları ben yaptım arkadaşlar. Böyle bir telefonumuz var. Arkadaşlar burası ne için yarıyor ama böyle çekiyorsun. Burası da bölünmüş ekran tabi. Kapatıyoruz tümünü. Böyle klasik Samsung. Size açılma kapanmasını da göstereyim. Hayır. Bu bir kapatalım arkadaşlar. Bir kapat. Kapanması böyle arkadaşlar. Cam verdi. Evet, tekrar açalım.
Böyle Samsung Galaxy J yedi Prime böyle ve açılıyor. Böyle Samsung yazıyor, o kadar. Ama Samsung S üç mini'lerde şöyle yapıyor. Şöyle mor bir tane daire çiziyor, böyle gidiyor. Keşke benimki de böyle olsa arkadaşlar. Ama ama benimki J yedi Prime olduğu için böyle garip değil. Bu J yedi Prime Mega J yedi Prime. Şuraları bakın. Ama tuşların renkleri daha yeni. Bu telefon kaç yaşında bilmiyorum. otuz mu yirmi mi ne? Videomuzun sonuna gelmişizdir. Bay bay. Ve bay bay.